Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta istediğiniz kıyafeti nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Bu arada bu deneme sürümünde de işe yarıyor. Ee, şimdi sizlere göstereceğim. Google'a giriyorsunuz. Merak etmeyin. Virüslü bir işlem değil bu. Buraya şey yazıyorsunuz. M C P Skin. M C P Skin yazıyorsunuz. Burada M C P Nova Skin diyor. Buraya tıklıyorsunuz. Şimdi hangi karakter istiyorsanız ona şey yapın. Ben buraya Turkish Minecraft Legends yazacağım. Evet. Burada istediğinizin üstüne tıklayın. Ben gerçek T R M C'ye tıklayacağım. Durun. Hı. Bunun üstüne tıklıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi burada Download var. Virüslü bir işlem değil. Bunu indiriyorsunuz. Ben indirmiştim zaten. Sonra bu açılıyor. Sonra ise arkadaşlar Minecraft'ınıza giriyorsunuz. Şimdi bu kostüm geldi. Evet arkadaşlar, buradan soyunma odasına tıklıyorsunuz. Arkadaşlar buradan yeni dış görünüşü seç diyorsunuz. Buradan arkadaşlar fotoğraflara basın. Ve buradan Download'a basın. Download. Sonra arkadaşlar sizin geldiğiniz yer, sonra sizin şey yaptığınız yer buraya bir yere gelecektir. Ve sonra da buraya basın. Ve Minecraft'a girdiğinizde bunlardan birisine basıyorsunuz ve kostümünüz bu şekilde elinize ulaşıyor. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.